Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an apartmanda olduğum için galiba sesim yankı yapıyor. Asansörü çağıralım. Bugün sizinle beraber Bakırköy Sosyete Pazarı'na gideceğiz uzun bir zaman sonra. Uzun zamandır gitmediğimi düşündüm. Dedim ki Bakırköy Sosyete Pazarı'na gidelim ve taşınmış büyük bir ihtimalle pazar. Yeni bir yer bulmuşlar pazara. Bugün sora sora yeni yerini bulacağız pazarın. Eski yerine yakın diyorlar. Bilmiyorum tam olarak nerede. Ben şimdi İncirli, yani metroya bineceğim. İncirli metrosunda ineceğim. Oradan pazara beraber yürüyeceğiz sizinle. Umarım tezgahlar hala aynıdır. Hala aynı adamlar vardır. Hala aynı fiyattadırlar. Artık dolar yükseldikçe pazardaki fiyatlar da uçuyordur diye tahmin ediyorum. İşte bugün güzel bir pazar vlogu gelecek. Şimdi asansörden de ayrılayım. Artık pazarın yolundayken görüşürüz. Yeni yolu bu arada tarif ede ede gideceğim sizinle. Ben de ilk defa gideceğim için beraber sizinle beraber öğrenelim. Şimdi çıktım ben. Şimdi İncirli'ye geldim arkadaşlar. Buradan acaba şey mi yapsam diyorum. İnsanları takip ede ede mi gitsem, kadınları böyle 3-4 kadın görürseniz peşine takılın. İlla ki pazara gidiyordur. İşte öyle mi yapsam yoksa dükkanlardan birine falan mı sorsam diye düşündüm. Şimdi etrafta da bir sürü kadın var bu arada. Kesin hepsi pazara gidiyor. Bugün ben bir de cumartesi olduğunu unuttum. Metro çok kalabalıktı. Hemen tabii kolonya falan bir şeyler sıktık da insanlardan uzak durmaya çalıştım. Şimdi metrodan çıkıyorum. Çıktım ve kadınları takip edeceğim bakalım. Bulurum diye tahmin ediyorum pazarı. Şimdi kamerayı da ters çevireyim ki siz de yolu izleyin. Nereden girdim, nereden çıktım aklınızda kalsın.
Evet, gördüğünüz gibi kadınlar gidiyor. Ben de peşlerine takıldım arkadaşlar. Kimseye sormadan pazarı bulacağız. İnanıyorum. Burada mağazalar falan başlıyor. 15 liraya bir şeyler varmış. Hadi bakalım ne var 15 liraya.
Evet arkadaşlar, pazar da çok uzak bir yerde değilmiş bu arada. Az önce gösterdiğim Zara'nın elbisesi de 70 liraymış. Hemen onu da dipnot geçeyim. Direkt bu metrodan çıktıktan sonra Luna Park'a dönüyorduk ya önceden. Dönmemize gerek yok. Direkt karşıdan dümdüz geçin. Sergileri falan zaten göreceksiniz. Şimdi ben size hemen göstereceğim de.
Ama tabii ön kameram açık olduğu için şu an ben görünüyorum. Şöyle çevireceğim telefonumu. Sergiler buradan başlıyor. Ve şu an dediğim gibi pazara giriş yaptım. Yani çok kolay bir yerdeymiş. Çok uzak bir yere taşınmamış. Zaten Luna Park'ı da şu an arkamda görüyorsunuz. O dükkanları da gezeriz sizinle beraber. Önce bir pazarı gezelim. Hadi bakalım başlayalım artık.
Abla gel böyle. Burası 35 lira. Her şey 35 miydi? Aa, bedava oldu, bedava oldu. Sağ. Abi 150 milyonluk hırkalar.
Ne
Hemen zaten girişte. Var abla, var. Ama tozlandı diye arkaya alma. Öbürlerine toz olmuş. Onu ver bana, ver bana. Ver abi, ver abi.
En alt otopark olacak, üstü pazar olacak.
Çıkar aşağıdan onu.
Çık abi şuradan.
35
İsteyip duruyor benden. Ay ben öyle kendime istemiyorum da kaynanama. İstemiş benden. Kaç lira?
Fiyatı 45 TL'ymiş ve uzun bağlı şöyle. Güzel bir hırka. Ama ben bu rengini beğendim arkadaşlar. Bu rengini alacağım. Yün hırkalar arkadaşlar 45 TL, 35 TL. Ben şunu beğendim. Bunu alacağım şimdi. Burada her rengi var bu arada. Malları da çok güzel. Taytların üstüne falan yani çok rahat bir şekilde giyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Ne kadar pantolonlar? 40.
Geçebilir miyim?
Şaka gibi şaka.
Al 35, al 35. Pantolonlar 35.
Kazak 25. Her şey 25. Her şey 25. Otur. Pardon abla. Pantolonlar 35. Kazak 25. İhracat, ihracat, ihracat. Kazak satıyoruz.
Böyle. Ne kadar gömlekler biliyor musunuz?
60.
60.
Al 35, al 35.
Aslında hepsi şurada var arkadaşlar. 60 TL. Boyları da uzun.
Al kalmasın, al kalmasın. Al 35, al 35.
Düğmeleri falan bayağı kaliteli bu arada. Şöyle göstereyim. Şu tarz küpeler arkadaşlar 5 TL. Ben bir tane almayı planlıyorum. Çünkü şunlar ve şunlar çok güzel. Hepsi 5 TL. Yani zaten tepelerinde de yazıyor arkadaşlar 5 TL falan diye. Şu halhallara bakalım. Şunlara bakalım. Bunlar 7,5. Bunlar 7,5 TL arkadaşlar. Haribo'lu kolyeler 5 TL. Arkadaşlar bu tarz kolyeler bu senenin modası biliyorsunuz. 12,5 TL. Bence çok uygun butiklere göre. Burası da 12,5 TL arkadaşlar.
Ceketler 60 liraya. Ceketler 60 liraya. Çalan verler çalan. Aa.
Arkadaşlar 3 tane deliğim var benim de kulağımda. O yüzden şöyle 3 boy küpeleri çok seviyorum. Ve 5 lira. Şimdi 10 lira verip çıkacağım buradan.
Şimdi bir de özürlü çıkacak. Yiyeceksin görmeden torbaya atıyorsun. Yok abla yok.
Ben biliyorum malımı, diyorum ki her zengin malı değişik diyorum. Ben malımı biliyorum.
O 20.
Vallahi var ya. Yok. Konuşuruz ya. Yok. 870.
Ne kadar? Ne kadar şu?
Arkadaşlar mazot 40 lira. Ve 15 lira. Hemen fiyatlarını soracağım arkadaşlar. Bunların.
Ay galiba ilk defa şu an pazarda rahat rahat yürüyebiliyorum.
Arkadaşlar şurada çok güzel süveterler var. Şimdi fiyatlarını da soracağım. Çok güzel duruyorlar.
Pazar gitgide bitmiyor ya. Hiç de küçülmemiş gibi.
Tencereler 40 TL. Granit tava 50 TL arkadaşlar. Şurada yazıyor. Ve bayağı da güzel görünüyorlar yani, kötü durmuyorlar. Bütün teyzeler buradaysa bence kaliteli demektir. Bu amca favorim. <laughs> Bu amca gerçekten favorim. Çok tarz. Biraz pazardan çıkıp bir sitenin altına girdim arkadaşlar. Çünkü artık çok yoruldum. Pazar zaten hemen şurada arkamda devam ediyor. Yani taşındığı yer yakın bu arada, çok yakın. Ama çok dar bir sokak. Yani iki tezgah karşılıklı açınca ortadan 3 ya da 4 kişi maksimum yürüyebiliyor. O kadar dar yani. Ben tek geldim. Siz mesela arkadaş grubuyla falan gelirseniz 3-4 kişi kesin kaybolursunuz yani, söyleyeyim size baştan. O kadar dar bir sokak. Bir de çok uzunmuş. Yani daha yolu yarılamışım yani. Öyle dedi pazarcının biri. Yolu yarıladın, daha bir bu kadar daha var bundan sonra dedi. Yani çoğu pazarcıyı göremedim, tanıdığım pazarcıları. Büyük bir ihtimalle ya yoklar ya da ilerideler, bilmiyorum. İşte gittikçe öğreneceğiz, fark edeceğim. Fiyatları da gelirsek arkadaşlar, fiyatlar da hemen hemen mağaza fiyatlarıyla aynı tabii ki de. Bir tek böyle kaçak ürünler, çalıntı ürünler bir tık ucuz. 130 liraya falan Nike'ın sivitleri var yeni sezonun. Onlarda da şöyle bir sıkıntı var. Defo falan yok ama alarmlı bir şekilde satılıyor arkadaşlar. Alarmı da sökmüyorlar. Ya bilmiyorum. Alarmsız alır mısınız, alarmlı alır mısınız? Sonra o alarm nasıl sökülür? Göze alır mısınız bilmiyorum da hep alarmlı ürünler yani orijinal ürünlerde. Bir de Mango'da gördüm aynı ürünleri böyle alarmlı bir şekilde. Daha da görmedim yani. Zara'nın falan zaten ortadan ikiye kopartıyorlar Zara'nın etiketlerini. Oradan anlıyorsunuz ihracat fazlası olduklarını. Şimdi yoruldum da bir tık ama devam edeceğim arkadaşlar. Pazarın sonunu görmek istiyorum. Şimdi devam edeceğiz. Ben biraz daha soluklanayım. İyice bir kolonyalanayım. Sonra devam edeceğim. Kolonya doğru dedim galiba. Orada çok uçak geçiyor buradan da. Neyse, pazara devam ederken zaten görüşeceğiz. Ay şunun rengine çok güzel arkadaşlar bunun rengi. Her yere bak.
Aa, kupa. Ay pardon.
Onların içine mum koyuyorlar böyle. Mumluk falan kullanıyorlar. Değişiyor.
No. Anne bak.
Salak mısın?
Ne kadar?
Pardon.
Bunları çok beğendim ya. Çok güzelmiş. Aa, şu da çok güzelmiş arkadaşlar. Tanesi bunların 10 lira. Pazarın sonu göründü. Yani sona geldik artık arkadaşlar. Sağdan ya da soldan gideceğim ve pazardan çıkacağım gibi. Valla arkadaşlar şunlar kazakların üstüne, taytların üstüne çok güzel oluyor. Rahat rahat. 30 TL. Ama bunlar Fatih Pazarı'nda 15 TL falan. Ama bu kadar çeşit yok tabii ki de Fatih Pazarı'nda. Ay bu çok güzelmiş mesela. Şuna bakalım. Öyle tek renkleri falan da var arkadaşlar. Gayet güzeller. Yani evin içinde rahat rahat giyilebilir. Şunların mallarına baksana ama gümüşmüş. Kal 1,5. Ne varmış 1,5'a? Bakalım. Toka. Hiç bakmayalım.
Bunlar işte diyorum, bin kere diyorum ya. Murat abi bunu nasıl bağlayacağız ya? Yine burada kalacak. O tarafı atamıyor mu? Şuraya bağlayalım. Buna mı?
Paçaları çok tatlıymış.
Saçları güzelmiş. Onun da rengi güzel.
Anne bitmemiş lan mal.
Şöyle mikilileri var paçalı.
Ne bitmiş abi?
50 TL.
Tamam.
Bu tam benlik. Parça 50 TL arkadaşlar burada da. Şunun rengi çok iyiymiş. Bakayım bir şey var mı? Şekil falan. Bakalım. Evet, yarısı varmış. Ama
Evet abla 45 liraya bayanlar 45.
böyle anlamıyorum. Şimdi pazardan çıktım arkadaşlar. Aşırı kalabalıktı. O yüzden böyle ara sokaklardan çıkayım falan dedim. Yani umarım kaybolmam. Pazar çok kalabalık ve çok küçüktü. Zaten önceki yeri çok büyüktü. Çoğu tezgahlar falan zaten eksilmiş arkadaşlar. Çoğu da yani tezgahlara da artık fazladan para ödemeye başlamış pazarcılar. Haliyle tabii ki her şeye zam geldi. Onlar da zam geldi. Öyle güzel bir pazardı ama her şey gene aşırı pahalıydı. Bu arada maske de ağzımda durmuyor konuştukça. Ne gene aşırı pahalıydı yani. 100 liradan aşağıya orijinal ürün bulamıyordum. Ki hala öyle bulamadım. Böyle 2-3 parça bir şeyler aldım, çıktım, dönüyorum. Çantamı doldurdum. Çantam da burada. Öyle. Umarım keyifle izlemişsinizdir pazar vlogumu. Bu hafta bir pazara daha gitmeyi düşünüyorum. Eğer derslerim çok yoğun olmazsa. Belki 2 de yapabiliriz, bilmiyorum. Bir Rami'ye gitmek istiyorum ama Rami'ye gidecek arkadaş bulamadım yanımda. Bulursam Rami'ye de gideceğiz. Bu hafta pazar çekeceğiz işte. Şöyle ağzımı da açayım artık maskeden. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.